Arkadaşlar selamun aleyküm. Yeni videomuza hoş geldiniz. Merhabalar. Yine keyifli bir video sizleri bekliyor. Kuluçka makinesinden civciv çıkım videolarını her zaman çok seviyorsunuz. Ben de bu yüzden çıkım oldukça seviyor. Yani ben de seviyorum. Böyle civcivleri izlemek falan güzel oluyor. Oğlum, ne haber Duman? Duman'la bu aralar biraz limoniyiz yine. Eve girmeye çok çalışıyor arkadaşlar dışarı saldığımızda. Ona biraz kızıyoruz eve gelmesin diye ama o yine bizi seviyor. Biz de onu seviyoruz da işte bu ara birazcık aramız limoni. Baksanıza şuna. Bak eline, elimi koyuyorum böyle yatıyor. Bak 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 hareketlere bak. Oğlum. Hayır ya, yalama oğlum ya. Niye öyle yapıyorsun Duman? Bak kardeşler var, gördün mü? <laughs> Ya, eh be oğlum, niye yalıyorsun ya? Çok yılıştın Duman. <laughs> Şimdi arkadaşlar burası açık durabilir, sıkıntı yok. Şimdi yarın sabah Makbule ablanın civcivler civcivler dedik dedik dedik. Makbule ablanın civcivleri büyüttük. Yarın sabah inşallah bunlar Giresun yolcusu. Sayıyı şu an bilmiyorum. Burada bir kırktan fazla vardır. Büyütürken tabii ufak tefek kayıplarımız oldu. Ama çok güzel renklerde civcivler büyüdü bakın. Bunlar bize emanetlerdi. O benim bir tane favori vardı. O nerede? Ulan keltoş. Bu da çok güzel. Benim favori rengim nerede o? Dur bakayım. Benim favori bir tane kırmızılı vardı. Acaba rengi mi değişti? Heh, bu bu bu. Oğlum sen biraz çirkinleşmişsin ya. Erkek misin, kız mısın, nesin? Belli de değil. Tavuk gibi de ama inşallah tavuktur. Umut ediyorum ki tavuk sayısı fazla çıkar. Biraz fazla gibi gözüküyor. İbikler çok fazla çıkmadı. Umarım ki fazladır. Ulan görmemiş gibi yiyorsunuz. Yerler yem dolu da. Bakın burada çok güzel civcivler büyüdü. Artık yeni sahibine hayırlı olsun diyoruz. Biz yeni civcivler üretmek için yer, yerimizi hazırladık. Şu an gece saat on iki buçuk civarı. Bakın kolileri ayarladım. Yarın gidecek yumurtalar var. Onları ayarladım. Şimdi şöyle büyük ışıkları yakmadım. Bakın yarkalar falan uyuyor. Çok da ses yapmayayım. Yarkalar bu tarafta toplanıyor. Hep beraber yatıyorlar. Kümeste genel uyku havası bakın. Herkes tüneklerinde. Kimileri yerde. Bu ışıkları da şimdi birazdan kapatacağım. Geldim diye açtım. Şimdi arkadaşlar şuradan çıkım sepetlerini alalım. Evet, çıkım sepetimizi aldık. Şimdi şuradan sandalyeyi bu tarafa çekelim. Çıkım sepetini buraya koyacağım. Porselenler korkmayın bakayım. Yeni kardeşler geldi. Maşallah maşallah maşallah.
Vallahi bu aralar arkadaşlar yoğunluktan ne çıktı ne bitti makineye bakamaz olduk. Bu ne? Wyandotte çıkmamış. İyi, burası wyandotte ağırlıklı. Aha, sultanlar var. Ey maşallah sana be. Adam be adam. Gelin bakayım hadi. Şimdi şuradan yine biz saysak mı, ne yapsak? Şöyle iki. İki sultan. Zaten başka da yok. Bu cüce koşin. Hem de poşelen cüce koşin. Bakın maşallah ya. Çok güzeller arkadaşlar. Çok tatlılar. Şunu az bir şey yanaştırayım. Heh, burada bir tane daha sultan var. Üç. Ne var burada? Minik barbular var iki tane. Hadi bakalım. Hoş geldiniz hayata. Bunları hatta ben bir günde arkadaşlar fazladan tuttum. Çıkım şeyini karıştırmışız. Bu ne? Aa, cüce koşinmiş. Ben de dedim bu ne kara kara. Kara oğlan. Ha, bir tane daha burada var. Black Motlet Ligorin var. Bunlar kalanları wyandotte. Şöyle alalım bakalım. üç. Kara kızanlar hoş geldiniz. İnşallah G S G'leri de çıkartırız böyle. altı. dokuz. Allah, düşürüyorduk civcivi. Hatta düşürdük. Neyse ki <laughs> bir şey olmadı. Bir şey oldu mu lan? Tamam hadi, bir şey yok. <laughs> Olur öyle ufak tefek kazalar oğlum. Hemen kendine gel. Burada çıkmayan arkadaşlar dört tane yumurta var. Şu an telefonun ışığı bende olduğu için bunlara bakamayacağız. Şimdilik bunlar dursun. Evet, hoş geldiniz. Bakın hemen işte bir gün fazla tutmanın avantajı bu. Hemen hayvanlar acıkmış oluyor, susamış oluyorlar. Suyu da bulacağınız mı? Hadi bul bakayım. Bakın arkadaşlar, çanaktan hani ilk yeni çıkanlar içebilir mi, içemez mi diye kafamızda soru işareti vardı. İnşallah şimdi özellikle şu cüce koşin gitti suya doğru ama sonradan hareket yapmadı. Heh, yiyin yiyin. Bak yem getirdim size. Şimdi şu diğer iki sepeti de alıp geleyim ben. Evet, yeni bir sepet daha geldi. Hemen şuradan sultanları çekelim. Sen nesin? Seni tanımadım. Evet, iki tane sultan da burada var. Maşallah maşallah. Bakalım sultan sultan sultan. İki tane de burada var. İyi, bayağı bir sultan civcivimiz oldu. Siz nesiniz? Cüce koşin. Bir tane cüce koşin. Bir tane daha. Bir tane daha.
Burada sultanlar var yine. Sen nesin öyle yere oturmuşsun? Aha, burada splash wyandottlar var bakın. Bakalım şöyle iyi bir kontrol de yapalım. Hop, netlesene. Arkadaşlar toz uçuştuğu için netlemiyor telefon. Hı, şöyle iyi bir kontrolümüzü yaptık. Splash. Gel bakayım. Şöyle yine bakın ibik kontrolümüzü yaptık. Ya burada splash'ta anlayacağımız bu wyandotte değil. Ee, splash'ta anlayacağımız yani ibik balta ibik çıkabiliyor bazen. Gerçi çok şükür bugüne kadar çıkmadı ama şimdi burada şu barbuları da tanıdık. Bunları alalım. Barbuların artık civcivleri. Aha, kaçak var. Sen gel buraya. <laughs> Evet. Burada bir tane ölen civciv var. Çıkmayan ligorin var. Sultan var. Porselen cüce koşin, sultan. Bu, bu ne oldu? Bu da mı ölmüş? Bu da çatlamış ölmüş. Cüce koşin. Splash. Karışık. Şimdi burada bakın brown ligorinler şunlar. Yo, bu wyandotte mu? Bunu yo, bu da brown. Bakın arkadaşlar şu dördü. Yo, bunların hepsi brown. Şuraya koyalım. Işıkta daha net anlayalım. Bunların hepsi brown ligorin. Ne oldu, kağıtta kayıyorsunuz mu ya sanki bir tık? Ama kağıdı da koymasam yem nasıl yiyeceksiniz ki? Dur bakalım. Şunları da alalım. Şu üçü de yine brown. Bir tane de Isabel çıkmış. Bu da izabel ligorin. Bazıları böyle açık renkte çıkıyor Isabel'lerin. Şimdi bunu da aldık. Şu aşağıya koyalım. Duman Reis orada bekliyor. Kapağını kapatalım. Oo, burası Isabel'miş komple. Şunu şuraya yine kaldıralım. Porselenler, sizi biraz rahatsız ettik ama o kadar olacak. Kusura bakmayın. Aa, burada bir tane ölen olmuş ya. Bu niye ölmüş ki? Üzüldüm şimdi buna ya. Bakalım Isabel'leri de alalım. Böyle şeyler olabiliyor arkadaşlar. Yani maalesef yapacak bir şey yok. Isabeller biliyorsunuz dışarıdan geliyordu yumurta. Artık yumurta almıyorum. Bayağı bir Isabel çıktı zaten.
Bir de Isabel Yarka gelebilir. Bakalım, öyle bir çalışmamız var. Bir arkadaşla görüşme halindeyiz. Bu arada ben geçen gün şimdi şu civcivleri görünce köy civcivi diye <laughs> Isabel Ligorin verdiğimi fark ettim. Geçmiş olsun diyorum. <laughs> Neyse, alan kişi de güzel bir hayvan sahibi olur. Sıkıntı yok. Gel bakalım, gel. Burası güzel bir çıkım olmuş gibi. Duman. Duman. Yapma oğlum, bak kardeş ölmüş, yapma. Yapma oğlum. Aferin. Burada iki tane, üç tane var çıkamayan. Aha, düşürdük. Ha, bu yumurta zaten, aha, bu çatlakmış, kırıkmış. E, iki tane çıkmayan var. Bence fena bir oran değil. Tabi bunları hesaplamak lazım da. O kadar ince ayarlara giremeyeceğim şu an. <laughs> Gece malum uyku. Uyku vakti. Suyu buldunuz mu gençler ya? Heh. Aferin. Aferin, suyu buldular. Hatta şuradan birkaç tanesini de ben göstereyim. Bakın şöyle. Elle suyu bir ufaktan öğretebilirsiniz. Bakın zaten biri gördüğü zaman, bakın nipelimiz de hemen devreye girdi. Biri gördüğü zaman, yani biri içmeye başladığı zaman diğerleri de ona eşlik edeceklerdir. Hadi için bakalım. İlk sularınız benden. Burada hani bu suluğa yetişemeyecek bir ırk yok. Bakın en ufak barbular var. Barbu bile o suluğa rahatlıkla yetişebilir. Yeter ki görsün. Porselenler de coştu. Yine şimdilik e, burası için ideal. Bakın hemen nasıl içiyor. Buldu orayı. Şimdilik durum bu arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.